Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere İzmir bölgesinden sesleniyor. Yanımızda otomotiv alanında faaliyetlerini sunan Serkan Bey var. Şimdi kendisinden sektörle alakalı tüm bilgileri, tüyoları ya da burada neler yaptığımızla alakalı tüm haberleri kendisinden dinleyeceğiz. Röportajımızı hep birlikte izliyoruz. Serkan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada otomotiv alanında faaliyetlerimizi sunuyoruz diye ben size anons ettim ama çok detaylı bir şekilde sizlerden dinlemek istiyorum. Burada hangi alanlarda, hangi kulvarlarda çalışmalarımızı sürdürüyoruz? Ne gibi hizmetlerimiz var?
Biz sadece burada oto yıkama yapmıyoruz. Pastacılığa, seramik kaplama, motor temizleme, detaylı iç temizlik. Yani o tarz şeyleri de en iyi yapmaya çalışıyoruz.
Yani burada söylemiş olduğunuz gibi zaten sadece bir oto yıkama hizmeti yok. Aynı zamanda seramik kaplama ve pastacılığa gibi önemli işlemler de bizim işletmemizden çıkıyor aslında.
Tabii.
Şimdi burada aslında sektörde en önemli olan şeylerden bir tanesi kesinlikle güven. Çünkü insanlar sizlere araçlarını emanet edip o şekilde ayrılıyorlar. Öncelikle buradaki güveni nasıl sağlıyoruz?
Güveni zaten ben bunun yerlisiyim. Bir de 1999'dan beri burada faaliyetimizi sürdürüyoruz. O da önemli zaten.
Bir de zaten temiz yapıyoruz. Güveniliriz. Yani.
Burada peki seramik kaplama, araçlara seramik kaplama nasıl yapılıyor?
Seramik kaplama ilk önce arabayı güzelce bir yıkıyoruz. Demir tozu dediğimiz bu egzozlardan çıkan tozlar, dışarıdan gelen tozları ilk önce onu alıyoruz. Çünkü onu yapmazsak ya seramik kaplamanın hiç faydası yok. Demir tozunu aldıktan sonra kil uygulaması var. Onu yapıyoruz. Kil uygulamasından sonra pasta, cila güzelce temizledikten sonra en son seramik kaplamaya geçiyoruz.
Burada işlemler, peki seramik kaplama dediğimiz işlem ne kadar gün içerisinde? Biliyorsunuz ki hızlılık çok önemli. İşin aslında gününde bitmesi vesaire. Ne kadar zamanda biz sizden teslim alabiliyoruz?
Yani bir 24 saati geçmesi lazım. Çünkü iyice kuruması lazım seramik kaplamanın. Kurumadan gittiği zaman araba buradan yani bir faydası yok onun. Biz bir gün boyunca yatırıyoruz arabayı burada. Akşam sabahına teslim ediyoruz.
Peki şimdi oto yıkama dedik. Burada nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Ya oto yıkama dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden biri makineyi kullanmak. Yani makineyi çok yakın kullandığınız zaman arabanın boyasını attırabiliriz. Yani en çok buna dikkat ettiğimiz zaman zaten gerisi geliyor.
Evet. Peki oto yıkama alanında neden sizleri tercih edelim?
Neden bizi tercih etmelisiniz? Çünkü biz her arabayı kendi arabamız gibi yıkıyoruz. Çünkü araba buraya girdiği zaman bir saate yakın sürüyor. O araba benim oluyor. Yani müşterinin değil, bir saat boyunca benim oluyor. En iyi, en temiz şekilde teslim ediyorum aracı.
Aslında kendi araçlarımıza gösterdiğimiz özeni de burada bize gelen araçlara gösteriyoruz. Bu da zaten işimizi en iyi yapmamıza sebep oluyor. Ve bunun dışında sanırım müşteri memnuniyetleri de sizi bu doğrultuda tatmin ediyordur. Nasıl, geri dönüşlerimiz güzel mi?
Geri dönüşlerimiz şu an çok iyi gidiyor. Yani gelen müşteri bir daha tercih ediyor bizi. Bir daha bir daha. O arkadaşına söylüyor derken şu an güzel gidiyor yani.
Peki sosyal medya adına var mı kullanmış olduğunuz sosyal medya hesapları belli başlı?
Instagram kullanıyorum. North Garage 35 adresinde. Onu kullanıyorum.
Buradan zaten sizin çalışmalarınızı, daha önce yapmış olduğunuz kaplamalara vesaire de bakabilirler mi? Hiç fotoğraflarını paylaşıyor muyuz?
Tabii var orada, ben yaptığım uygulamaları oraya atıyorum. Oradan bakabilirler.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Var mı röportajımızı bitirmeden önce eklemek istediğiniz birkaç cümle?
Geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Tüm misafirlerimizi yıkamamı bekliyorum.
Evet sevgili izleyenler, Serkan Bey ile röportajımızın sonuna geldik. Röportajımızda sizlere seramik kaplama, oto yıkama ve benzeri hizmetlerle alakalı bilgiler ve haberlerimizi sunduk. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden İzmir'de yolculuğuna devam ediyor.